Merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle sağlıklı cinsel hayatı nasıl olmalı, bayanlarda cinsel hayatı ve cinsel istekleri, erkeklerde cinselliğe bakış açısı nedir, ne değildir, sağlıklı olanı nedir, bugün bir konuşmak istiyorum. Ben hepinize teşekkür etmek istiyorum. Geçen sefer sağlıklı cinsel hayatı için bir video çektim. Burada eğer izlemediniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bana çok soru soruyorsunuz. Bu konu da sizin sorularınızı göre ben soruyorum. Genç bir bayan bu soru sordu. Erkek ve kadın arasında cinselliğin farkı, cinsel hayata bakış farkı ve yaklaşım farkı. Ve ben o yüzden bu konu bugün seçtim. Ve umarım da size faydalı olur. Bu arada eğer Instagram'ı takip etmiyorsunuz mutlaka takip ediniz. Çünkü orada da çok faydalı bilgi paylaşıyorum. Şimdi bir bakınız. Şimdi bayanları bir alalım. Soruyorlar, anneler de özellikle. Benim kızım artık 16 yaşında oldu, 17 yaşında oldu. Erkek arkadaşı var. Acaba cinsellik yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Ben onu gece gezmeleri, akşam gezmeleri göndereyim mi, göndermeyeyim mi, ne yapayım, ne edeyim? Tabii ki anneler de burada çok soru soruyorlar. Kızlar da çok soru soruyorlar. Bakınız sevgili arkadaşlar, bayan ve erkek sinir sistemi ve psikolojisi cinsel hayata çok farklı bakıyor. Erkeklerde cinselliği keşfetme ve cinsel dürtü çok daha erken yaşta gelişiyor. Erkek çocuklarda 14 yaşlarında, 15 yaşlarında, 16 yaşlarında yani cinselliği deneme hem merak var, hem arzu var, tamam mı? Hem de dürtü var. Çünkü erkekler cinseli özellikle o yaşlarda cinsel bir keşif ve duygusal bir keşif bir arada tutmuyorlar. Tamam mı? Şimdi sonuçta sağlıklı cinsel hayat için ne lazım? Birinci duygu lazım, değil mi? Sevgi lazım, ondan sonra beğenme lazım, hoşlanma lazım, duygusal cömertlik lazım, değil mi? Aynı zamanda cinsel arzu lazım ve dürtü lazım. İkisi bir arada olunca insan sağlıklı cinsel hayatı yaşıyor. Ama 14 yaşlarında, 15 yaşlarında erkek çocuklarda cinsel dürtü artık ortaya çıkıyor, merak oluşuyor ama duygusal taraf daha cinsel dürtüyle bütünleşmedi. O yavaş yavaş gelişiyor 20 yaşa doğru. Tamam. Onun için bu yaşlarda yahut da 25 yaşa doğru yavaş bunlar gelişiyor ve o zaman erkek bütünleşiyor. Eğer doğru bu konularda bir kaynakları okuyor, öğreniyor yahut da iyi bir örnekleri eğer görüyorsa o da ayrı bir konu, değil mi?
Ve burada 15, 16, 17, 18 yaşlarında tabii ki erkeklerde cinsel dürtü daha ön planda oluyor ve merak ön planda oluyor. Peki kız çocuklara bir alalım. Ergen kızlarda yani duygu çok ön planda. Cinsel arzu çok daha arkada sevgili arkadaşlar. Bu bizim tamamen kimyamızla alakalı. Bu tamamen hormonlarla ilgili. Erkeğin sinir sistemi yöneten testosteron tamamen cinsel bir hormon. Erkeği savaşçı yapan, erkeği agresif yapan, sabırsız yapan, aynı zamanda cinsel arzu içeren bir hormon. Tamam mı? Bayanlarda testosteron son derece düşük kanımızda ve bayanlarda daha çok östrojen ve hem bayan cinsel hormonu östradiol gibisinden hormonları yönetiyor sinir sistemi. Onun için bayan için estetik duygusu çok önemli. Her şey güzel olmalı, romantik olmalı, duygusal olmalı, sevgiyle olmalı. Bayanların en büyük ve kızlarda en büyük ihtiyacı bu. Bu sefer ne oluyor? Bakınız. Burada büyük bir fark biz görüyoruz, değil mi? 15 ya da 16 yaşında bir ergen kız, değil mi ki erkek arkadaşı var. Erkek de beraberliğe bakış ve beraber flörte diyelim ki bir yaklaşım biraz farklı oluyor. Yani onlarda o yaşlarda daha duygu ve cinsel dürtü bir arada olmuyor. Yani tam kız gibi onlar hissetmiyorlar. O zaman ne oluyor? Duygu biraz geride oluyor. Erkek cinsellikle daha çok ilgilenmek istiyor. Kız çocuk daha çok şefkat ve romantizmi yaşamak istiyor. Bakınız burada pek, değil mi? Tencere kapak oturmuyor. Ve en büyük burada hangi problem ergen kızlar yaşıyorlar ve genç kızlar yaşıyorlar? Erkek arkadaşım cinsellik yapmak istiyor, öte yaşamak istiyor ama ben daha henüz karar almadım. Aslında istemiyorum, çok da içimden gelmiyor ama o beni bırakmasın, o bunu çok istiyor, onu da kalbi kırmak istemiyorum, gönlü olsun gibisinden düşünüyorum. Bakınız, bu çok tehlikeli sevgili bayanlar, sevgili kızlar ve kızların anneleri. Ben buradan eğer genç kızlar varsa bu videoyu mutlaka göstermenizi istiyorum. Bu yanlış. Çünkü eğer bir bayanın yahut da kızın, ergen kızın içinden yani böyle bir arzu gelmiyorsa onu yapmamak lazım. Demek ki bu kız için cinsellik yaşamak son derece erken. Ve eğer o erkek arkadaş istiyor diye, tamam mı? Bunu yaparsa bir kere hazır değil. Bu travma olacak onun için. Sonra cinsel hayatı zedelenir. Yahut da kendi cinsel istekleri Ön plana çıkartmaz. Sürekli onları bastırmaya başlar. Yahut da ileride frijit olur. Yani cinsel istekleri hiç olmayacak. Yahut da zevk almayacak cinsel hayattan. Tamam mı? Yahut da sürekli erkeğe bakacak. Beni bırakır mı, bırakmaz mı? Aman bırakmasın, ben onun isteklerini yaparım. O zaman özgüven gelişmez. Tamam mı? Bu çok sakıncalı. Onun için eğer bayan şefkat istiyorsa ama erkek arkadaş şefkat yahut da romantizm yahut da duygusallık değil cinselliği sunuyorsa o zaman burada ne kadar da seviyorsunuz yahut da ne kadar da düşüyorsunuz burada durmanız lazım. Ve kendi vücudunuza, kendi hormonlarınıza güvenmek lazım. Sevgili arkadaşlar, sevgili bayanlar. Eğer sizin kimyanız, sizin vücudunuz açılmıyorsa, tamam mı? Bu şeye ben benzetiyorum. Var bir gonca, var bir gül, değil mi? Şimdi diyelim ki bir gül var, yani daha gonca, daha açılmamış, değil mi? Siz onu ne kadar zor açarsınız, o güle benzemez ki. Tamam mı? O sadece yıpranmış bir gonca kalır. Onun için en iyi siz bilirsiniz ve sizin vücudunuz en iyi bir şekilde bilir. Ne zaman siz hazırsınız yahut da ne zaman hazır değilsiniz. Yani sizin sinir sisteminiz, sizin duygu durumunuz en iyi bir şekilde bunu bilir. Yani hangi yaşlarda soruyorlar fizyolojik olarak bayanlar yahut da kızlar cinsel hayatı yaşayacak. Fizyolojik olarak 15 yaşlarından 16 yaşlarından artık vücut fiziksel olarak gelişmiş oluyor. Bayan onu yaşayabilir ama sadece vücut gelişti. Bu yeterli değil ki sevgili bayanlar. Sizin psişeniz, sizin sinir sisteminiz de hazır olmalı. Tamam mı? O da genel olarak 20 yaşa doğru oluyor bayanlarda. Onun için demek ki yani sağlıklı cinsel hayatı yaşaması için yaşı 20'ye yakın olmalı bayanda bir. İkinci de özgüveni olmalı. O da çok önemli. Bayan korkak olmamalı. Neden korkmamalı? Erkeği kaybetmekten korkmamalı sevgili arkadaşlar. Yani onun için burada en çok nerede kadınlar problem yaşıyorlar? Ben çok seviyorum. Cinsellik yaşamak istiyor erkek arkadaşım. Ben de ona acaba hayır dersem beni bırakır mı eder mi? Eğer sizin erkek arkadaşınız sizin hayır dedikten sonra sizi bırakıyorsa zaten o size ait değildi ki. <laughs> Zaten o size değer vermiyor. Demek ki siz onun için sadece cinsel bir obje, o macera yaşamak istiyor. Tamam mı? Ve onun için sizsiniz Fatma, Hatice, Ayşe hiç fark etmiyor ki.
O zaman ne yapmak lazım? Nereden ondan ayrılırsınız, o kadar ne kadar erken ayrılırsınız o kadar iyi olur. Sonuçta siz kendi vücudunuzu, kendi ruhunuzu, kendi sinir sisteminizi çöp kutusunda bulmadınız ki sevgili bayanlar. Öyle değil mi? Aynen öyle. Yani bir daha söylüyorum, bayanın sağlıklı cinsel hayatı yaşayabilmek için özgüven çok önemli. Bir. İkinci, kendi vücudu güvenmek lazım. Ne zaman içinden gelirse o zaman. Üçüncü, korunmak orada çok önemli. Onu da kadın göze almalı. Çünkü sonuçta erkek hamile kalmıyor sevgili bayanlar. Siz hamile kalırsınız. Sonra bu, eğer bebek istemezseniz siz kürtaja gitmek zorunda kalırsınız. Bedeli, ağır bedeli bayan burada ödüyor, erkek ödemiyor. Onun için bütün bu puzzle'ları bir araya getirdikten sonra siz kendinizi en doğru bir karar alırsınız diye düşünüyorum. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa like koyunuz, bana soru sorunuz. Çünkü sizin sorularınıza bakarak, dayanarak ben bu konuyla ilgili yeni video çekerim. Kendinize iyi bakınız.